Bu 3 numara gerçek olabilir mi? Bir bakacağım.
Aa.
Neredesin lan 3 numara?
3 numara gerçekse beni götünden
Dedi ki gerçekse beni dedi popomdan bilmem ne yapsınlar dedi.
Lan işgalci seti var. Lan. Lan gerçek. Lan.
<laughs>
Lan Mustafa gerçek.
Olamaz mal. Bekle, uçak sahibisi olabilir belki. Değil. Ben bir şey yapmayacaktım valla.
Ne diyor?
R
Bazen izliyorum. Ya.
Mustafa kayıt var bende. Dedin ki eğer gerçek mezarcıysa dedin veririm dedin Mustafa.
Abi ses versene, gerçek mi? Gerçek mi?
Yok abi, ben öyle bir şey demedim.
Gerçek.
Dedin Mustafa, kayıt var, YouTube'da izlersin.
Demedim, yok.
Ben gerçeğim, o zaman ne yapıyoruz? Bütün YouTube'daki herkese. Aa, Mustafa adresini ver.
Yok abi, yok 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 yok.
Herkese selamlar canlarım, bir tanelerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle rastgele takımla oyuna gireceğiz ve yani değişik keyifli muhabbetler olacak. Buna emin olabilirsiniz gerçekten, ama sizlerden bir ricam var. Bakın vallahi trendlere giremiyoruz ya. Bu böyle olmaz. Bu işleyiş böyle devam edemez kanka.
Niye like atmıyorsunuz?
Trend 40 nedir ya? Oğlum bak vallahi diyorum bak, bundan sonra like atıyorsunuz, yorumu atıyorsunuz, destek için kanala abone oluyorsunuz, videoyu ileri sardırmadan izliyorsunuz. Tekrar şu trend onlara bari girelim ya. Oğlum 40-50 nedir, yazık günahtır ya. Vallahi bak ya, bak gameplay'ci adam yok piyasada. Gameplay seviyorsanız likelayın ya. Emek emek buram buram kill kasıyoruz, win kasmaya çalışıyoruz sizler için ya. Bak 2 gün sonra yoksa ben de başlayacağım böyle küfürlü yayınlara. Böyle olmaz, küfürlü videolara. Gider Minecraft falan çekerim, bak beni uğraştırmayın ha. Şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten videoya destek olsanız sevinirim. Çok keyifli bir video sizleri bekliyor. Bak ben gerçekten bu girişi sonradan yapıyorum. Öncesinde yapmıştım. Bak çok güzel muhabbetler var. Çok güzel fightlar var. Keyifli seyirler. Çok fazla spoiler vermeyeyim. Hadi bakalım videomuza geçelim kanka.
Bu 3 numara gerçek olabilir mi? Bir bakacağım.
Aa.
Neredesin lan 3 numara?
3 numara gerçekse beni götünden
Dedi ki gerçekse beni dedi popomdan bilmem ne yapsınlar dedi.
Lan işgalci seti var. Lan. Lan gerçek. Lan.
<laughs>
Lan Mustafa gerçek.
Olamaz mal. Bekle, uçak sahibisi olabilir belki. Değil.
Bir var. Uçak sahibi oldu. Bu uçak sahibi.
Dur.
Ha, gel.
Ha bak değil.
Gel. Bu seti giymiş.
Olamaz mı oğlum? Adam işgalci setleri çıkarmıştır. Belki popülerlik kasmak için yapıyordur.
Evet doğru söylüyor. Ver öyle.
Seni seviyorum.
Ben bir şey yapmayacaktım valla.
Aa, <laughs> R R.
Bazen izliyorum. Ama telefonumu elimden alacaklar ya.
R R R.
Ben de biliyorum.
Lise başlayacak ya Murat. Gitti. 4 yıl boyunca telefon yok.
Aga be, aga be.
Onu bıraktım. PUBG değil Murat. Instagram yok. Herhangi bir arkadaşımla WhatsApp'tan konuşamayacağım.
Ya abi özgürlüğünü de kısıtlamayın çocukların arkadaşlar.
Ne bileyim.
Yani tamam oyun oynamasını
I got supplies.
Oğlum nasıl gerçek olsun?
kısıtlayın bir müddet ama tamamen kapatmayın ya.
Gerçek olsa uçak sahibi olurdu.
Çok üzüldüm ya, çok üzüldüm.
Geride kal. Öyle bir şey mi var? 3 kilo alır mıyım lan?
Oo.
Gecede?
Ben de Murat. Allah'ım lütfen bir silah.
Marked a location.
Şuradan bir silah. Arkanızda adam var.
3 numara bu ne var?
Aa, önüme adam atladı.
Oğlum adama niye bokunu yiyeyim diyorsun, tövbe tövbe.
Çünkü var, hayır ölme ölme ölme.
Hayır. Geliyorum abi.
Ölme.
Abi gelecektim.
Böcek kasımı yok.
Oraya pusmuş.
Lan gerçek.
Selamun aleyküm.
Harbi. Aa abi.
Selam abi.
Aleykümselam abi.
Merhaba, ne haber? Diğer arkadaşı da alın biraz önceki.
Ya abi sen de sosyal.
İyi abi.
İyi.
Alayım abi, bekle.
Tamam aldım ben.
Abi al sana bütün popülerliklerim.
Nerede o? Hah.
Atma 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 canım dedim. Teşekkür ederim. Düşünme yeter. Şey diyeceğim.
Yok abi al sana 40 tane hamburger.
Abi arkadaş ekler misin ya?
Mustafa kayıt var bende.
Abi, abi ses versene, gerçek mi?
Dedin ki eğer gerçek mezarcıysa dedin veririm dedin Mustafa.
Yok. Gerçek mi?
Yok abi ben öyle bir şey demedim.
Gerçek.
Dedin Mustafa, kayıt var, YouTube'da izlersin.
Demedim yok. Hayır abi rezil
Al abi.
Abi ben kabul edebilirim.
olurum, yapmayın.
Ben kabul ederim.
Mustafa dedin mi demedin
Abi
Paylaş abi paylaş.
mi?
ben kabul ederim.
Abi vallahi özür dilerim.
Dedin ama değil mi? Ben gerçeğim. O zaman ne yapıyoruz? Bütün YouTube'daki herkese. Aa, Mustafa.
Yok abi yok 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 yok.
Adresini ver.
Abi isteğimi kabul eder misin?
Abi çok çakman var senin, o yüzden
Abi isteğimi kabul eder misin?
Tamam, ben arkadaşlık attım sizlere,
dedim ya.
Abi
Abi benimkini de
tamam mı?
isteğimi kabul eder misin?
kabul eder misin?
Attım, ben size attım. Sıkıntı yok. Hadi bir maça girelim, oynayalım, muhabbet ederiz hem.
Abi.
Gerçekten heyecanlarını anlayabiliyorum arkadaşlar. Hani gerçek hayatta benim de hani böyle 40-45 yaşında bir abilerimle bile karşılaştığım zaman onların bile böyle sarılıp fotoğraf çekerken titrediklerini hissedebiliyorum. Heyecanlanıyorlar. Gerçekten seviyorlar. Canı gönülden beni çok seven insan var. Beni gerçekten seven, değer veren kardeşlerime sevgiler, selamlar olsun kanka.
Let's fight together.
İyi ki
Good
Murat ben var ya bir ara
varsınız.
luck, mates.
şüphelendim de dedim gerçek değildir ya. Uçakta görmedim.
Ya Mustafa bırak, eğer sen gerçek mezarcıysan herkese veririm dedin.
Good luck, mate.
Yok yok abi yok, tövbe tövbe.
Mustafa dedin, kayıtta dedin, kayıtta var kaydı.
Yani
Hadi indik, güzel.
Abi keyifli yayınlar.
abi seninle aynı takıma geldik. Telefon çıldırıyor valla.
Aa, normal.
Aynen. Benim telefonum yok.
Ya çok kalabalık.
Abi silah vereyim mi yoksa?
Yok Baran var, oyununuzu oynayın sadece. Sizden ricam oyun oynayın. Önümde.
Enemies ahead.
Tamam abi hemen geliyorum hemen.
Sağımda da var.
Ölme. Çık.
Awesome. Thanks.
Önden sizden tam saldırın siz.
Abi M4 vereyim mi?
Verme verme, devam et, oyunu oyna. Saldırın, durmayın durmayın. Saldır. Dalın. Aslan parçaları saldırın.
Geldim abi yanına.
Burada burada yatıyor yatıyor.
Enemies ahead.
Helal.
Aldım abi.
Helal eline sağlık.
Helal aslan parçaları.
Awesome.
Kurtar bizi mezarcı abi.
Helal lan size. Alt katımızdalar. Gelin saldıralım.
Abi bekle geldim.
Tamam abi bir saniye geliyorum. Bende kit yoktu.
Geldim ben.
Ben de geldim ben de.
Şu binadalar.
Enemies ahead.
Abi
Nerede var?
Watch out.
şu evde ya.
Aynen. Tamam Mustafa.
Üstümüzde de var lan. Saldırın oraya da, üstümüzde de var.
Abi molotof var.
Bir molotof attı.
Molotof git.
Bu yüzden.
Aha uçak birincisi.
Awesome.
Hangisi?
Ezgi.
Uçak birincisi.
Bomba geldi üstte. La oy gel gel kaldır buraya
Ezgi.
Hayır.
Aa bomba.
çabuk koş koş koş.
Onu tutun, onu tutun.
Abi gel.
Ay
Geldi geldi
Marked a
öldük.
geldi.
location. Watch out.
Sağlık olsun, elinize sağlık.
Hayır ya.
Abi kusura bakma ya.
Ben de Antalya'ya geliyorum.
Abi benim o dediğim sahneyi koymasana ya.
Koyacağım. Ama dedim mi demedim, doğruyu söyle.
Mustafa doğru söyle.
Dedim abi ama koyma ya.
Niye?
Ya abi gerçek yani biz nasıl denk gelsin ki?
<laughs> Denk geldik oğlum, dedik ki. Bak arkadaşlarım seninle çok dalga geçecek.
Kimse görmez inşallah.
<laughs>
Mustafa tanıdıklarımın hepsini atacağım. Abi sen at, tanıdıklarımın hepsini atacağım.
Ben orada dışarıda koşuyorlar. Vurdu Mustafa onu.
Mustafa var ya.
Helal. Çek onu, çek onu. Onlar bizi çekti, çek. Helal.
Awesome.
Çektim abi. Elim
Thanks.
Şimdi sıra bizde.
kayganlaştı. Elimi silmem lazım.
Lan Mustafa.
Hayır hayır.
4 numara ölme. Geliyor.
Bir tanesini baydım da.
Burada burada gelin.
Burayı
Baydım birini.
Abi sana geliyorum ben.
İslam'da yeşil baydım alırız.
Helal abi. Güzel oldu.
4 numara yanı dolu mu?
Awesome.
Kanka bizde intikam soğuk yenen bir yemek.
Bir tanesini baydım.
<laughs>
Evet dolu.
Aa, aynen abi.
Abi
Geliyorum.
Bak abi. Ben buradayım.
Nerede?
Marked a location.
İnşallah düşmem.
Karşıdalar mı?
Şu evdeler.
Watch out.
Aynen. Hayır.
Murat gösterme gösterme.
Ben bir aldım orada.
Yok.
Bomba varsa abi. İki aldım orada, raşla.
Abi abi.
Gel.
Abi. Pardon.
Kötü oldu ya. Rushlayacaktık tam karşıya.
Tamam abi ben bir...
Düşmesen iyiydi.
Abi burada iki takım var. Biri şu ilerideler.
Watch out.
Aha.
Diğeri de hemen önümüzde. Belki bir şey vereyim mi? İstiyorsan.
Ya bana hiçbir şey lazım değil. Oyunun oyunu sadece. Güveniyorum sana.
Tamam. Abi ben sana o kadar güveniyorum ki.
Gel bana. Gel bana.
Ben seni geliyor.
Buradan sola koş. Yapıştır. Koş karşıya geç. Karşıya geç. Şuraya lan.
Enemies ahead.
Koşuyorum abi.
Support'tayım ben. Aha nereden vurdu seni?
Abi beni galiba şey yaptılar.
Marked a location.
Abi biri alt katta, biri alt katta.
Watch out.
Oyununu oyna. Beni boş ver. Ve diğeri de burada.
Watch out.
Ay seni çekti.
Abi arkanda da adam var ha.
Var var.
Buraya bayağı takım atmış.
Ay ta öbür köşede
Abi eline
Abi kusura bakma ya, bizim
ya.
konuşmasın.
yüzümüzden öldün.
Sıkıntı yok ya. Oraya geçerdik ya hep birlikte. Neyse hadi gel gel bir daha yapalım.
Boş ver abi.
Hadi güveniyorum
bu sefer İslam.
Abi sen bizim yerimize.
size.
Mustafa sakın bayılma.
Aldım abi birini.
Mustafa'yı kaldırın. Murat'ı kaldırın.
Mustafa bana gel, böcek takımı yok bende.
Awesome.
Mustafa'cığım.
Awesome. Thanks.
Canım benim.
Sana
Geldik geldik.
Canım kuzenim kaldır beni.
geldim, bekle bekle sağ.
<laughs>
Böyle kuzen mi olur abi ya?
Oğlum 2 dakikaya sattı seni.
Boş ver Mustafa. Mustafa acele etmeyeceğini at.
Arkada bot var, onu vur. Mustafa vursun onu.
Bunu da söyleyeyim.
Mustafa git vur.
Ben aldım ya.
O ya. Al abi al.
Awesome. Awesome.
Şimdi kaskelek bulup rushlamamız lazım. Hadi Mustafa.
O bizim üstümüze oynayacak var ya.
Mustafa'nın arkasından oynayın.
Murat adamları gördüm, iki kişiler en az.
Tamam abi.
Mustafa açıkta kalma, kalabalık orası.
Watch out.
İki kişi abi en az.
Burada.
Sprey at oraya. Oraya sprey at.
Oynuyorum ben.
Abi burada pusuyor biri.
Watch out.
Abi pusuyor pusuyor.
Watch out.
Tamam.
Niye baygın oldun ya? Ben niye ikide bir baygın? 4 numara abi. Abi alma şansın var mı?
Tamam, ikisini de aldım. Al Murat al. Var var.
Hayır ya.
Sağ ol abi. Mustafa ölme Mustafa Mustafa.
Ben oynadım bunlara da öldüm.
4 numara. 4 numara beni al.
Pingime bak. 500. Murat sakin oyna Murat.
Sakin olun. Oğlum Mustafa sakin olabilir.
Abi yanınıza mı geleyim? Yanınıza gelemem istesem de zaten.
Lan beni almadın 4 numara.
Murat sakin ol Murat. Tamam sakin. Alacak adam.
Awesome.
Can abi beni.
Watch out.
Abi merdivenin altında.
Marked a location.
Abi merdivenin orada abi.
Watch out.
Can abi öldüm. Öldüm.
Am duyuyorum da.
Murat hakkım var. Adamı sal da adam oynasın.
Oğlum zıplıyormuş lan. Tüh.
Awesome.
Boşa kaçırdık.
Boş ver abi öldüm.
Awesome.
Am geliyorum, bekle, özür dilerim.
Yok abi.
Yok abi.
Ben özür dilerim. Tamam bu zaman Mustafa elektrik direğine çıkar mı?
Geliyorum abi. Murat yolda araç bulursan atla. Aha araç buldum. Tamam araç buldum. Araç boş ver elektrik direğini gel.
Tamam. <clears throat> Burada adam var. Lan ölme.
Lan. Lan ne yaptın?
Şansıma tüküreyim ya. Ben şansıma tüküreyim. Atladım arabada adam varmış.
Oğlum oraya niye atladınız? Uçak sizi getiriyor bana
Memati ne yapacağız?
Değil mi bende?
kadar zaten.
Yumrukluyor bir de.
Aha Memati yumrukladı Mustafa'yı.
Abi araba bulup geleceğim dedim.
Sana söz veriyorum, o adamı bulacağım abim.
Değil mi Mustafa?
Adını unutma tamam. Memati miydi onun?
Evet abi Memati'ydi.
O iş bende abi, tamam.
Yok abi ben arabayla gelmiyorum. Uçak beni attı. 4 numara abi geliyor. Abi sanki döşeme altıya biz gitmiştik. Bilmiyorum. 4 numaracım gel. 4 numara abi.
Oğlum burası çok karıştı. Bana destek lazım, burası çok kalabalık.
Abi valla yanlışlıkla atlaya bastım ya. Bakayım ilerideki arabaysa hemen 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 geliyor sana. Değil. Lan 4 numara. Abi araç bu.
Sen yolun üzerinde araç varsa Can abiye gidelim.
Araç yakınlarda hiç yok ya.
Oy!
Demediğim zaman
Oğlum burayı bomba yağmuruna tuttular.
Abi dayan abi.
Nereye dayan?
abi sana gelmeye çalışıyor. Mustafa.
Murat yemek yiyorum.
Tamam. Sana sorarım.
Abi 500 metre kaldı geldik.
Keşke uçaktan atlamasaydım ya.
Bu Uzi'ye de 10 tane mermi koymuşlar. Sıkıyoruz 2 saniyede bitiyor ya.
Aynen. Abi helal.
Awesome. Awesome.
Ay. Bunlardan bayağı bir daha gelmesi lazım abi beni vurabilmeleri için. Kanka tepeye çıktım ben. Şunu vurmamam lazım ya.
Abi istiyorsan aracı getirip.
Of.
Awesome.
Araçla gelebiliyorsan getir.
Aracı getirsen.
Tamam abi. İnşallah ölmem. İnşallah inşallah inşallah. Buraya bas.
Topla bizim araçları.
Tamam.
Adamları.
Tamam abi.
Ver bana şimdi arabayı. Bak ben size bir açı alacağım, o tepedekileri nasıl vuruyoruz bak. O şeyin üstündeler değil mi?
Tamam abi.
Evet abi.
Abi gittim hiçbir şeyim yok ama.
Oradalardı da ben geri arabayı görmedim. Arabaya atmak.
Tamam ben vereceğim sana. Bende loot var. Buradan indiriyoruz adamları.
Abi istiyorsan alana da gidelim.
Tamam buradan indiriyoruz. Hayır buradan indiriyoruz o tepedekileri. Arabayla mı gidiyor onlar? Arabaya gidiyor bak. 4 kişi. Bir headshot yedi.
Ben göremiyorum ki.
Arabada.
Ben de.
2 headshot yedi. Arabaya binin. Arabaya binin. Arabaya aslan parçaları. Helal lan size.
Tamam abi gidiyor.
Helal lan size. Tam takım oyunu. Tam takım oyunu. Dışarı çıkın, ateş edeceğiz.
Tamam.
Helal. Burada hepsi.
İnşallah kit vardır sende de.
Patlamasın o. Dikkatli olun.
Abi burada benim yanımda abi.
Dikkat et. Yere mi inmiş?
Bana sıkıyor.
Burada.
Watch out!
Abi burada pusuyor.
Marked an enemy's death crate.
Hayda.
Biliyor.
Bir kişi değil abim o.
Evet, bana sıkıyor abi. İki kişiler.
Bir kişi değiller ya.
Abi senin buradan geçeceğini bildikleri için.
Abi hile bu.
İşine kurban be.
Murat bir tane daha kaos mezarcı var.
Sıkıntı ya.
Awesome.
Ya, çok güzel. Seni her zaman yapıyoruz abi.
Hayır. Üstü. 20 saniyem var.
Tamam, sıkıntı yok.
Abi hepsi pusuyor ya.
Ben tekrar doğacağım. Yok, ondan rushladım zaten. Böcek tılsımım vardı benim, biliyor musun? Son 15 saniye 10 saniye kalmıştı. Anladın mı? Red zone düştü birinin kafasına.
Abi bence sen sesini çıkarma. Burada pus.
Awesome.
Orada birini aldık. Ya çok sıkıntı burası ya. Mermi mermi de yok. Ay mermi bitti. Silah bitti. Her şey bitti.
Awesome.
Adamları vurduk.
Eline sağlık abi. Güzel aldın adamları.
Awesome.
Tepeden sıkıyor.
Hadi inşallah win alır. Biz orada öldük.
Odur odur abi. Mezarcı odur. Bizim takımda şu an.
Nereye yavru ya, nereye?
Hey.
Nereye? Nereye?
Awesome.
Nereye? Nereye öyle?
Yani abi helal olsun.
Eyvallah kanka. Bunlar çıkacak buradan ama. Nasıl çıkacaklar bilmiyorum. Alana gidip oynamak daha mantıklı. Ben birazcık fantezi seviyorum herhalde ya.
Sen nasıl oynuyorsun?
Ön tarafı abi.
Ha, bunlar zıplamaya başladı.
Abi
Pazar değmesin. <laughs> Aynen.
Kusura bakmayın kanka. Onlar buradan çıkamayacaktı zaten. Alan dışı, anladın mı? Araçları da yok etrafta.
Aynen abi.
Sıkıntı yok. Ellerine sağlık yine de.
zorunlu zıplama abi bunlar.
Bir tık öyle oldu aynen. Bak ben böyle hep çok öldüm. Bu sefer ölmem bari inşallah.
Gel abi. Oo.
Abi.
AMR bulduk sen. <laughs> Boşa mermi atmamak lazım. Değil mi?
Awesome.
<laughs> Aynen abi.
Aynen aynen.
Sus ya.
Enemies ahead.
Yo bir kimse demiyor. Tümü açık bende.
Az önce dedi Muratçım.
Tamam Mustafa. Ha, adamsın dedi biri.
Onun gibi.
Awesome. Awesome.
Bak solda adam.
Tümündekiler. Lan tümündekiler.
Öldüm bu arada abicim. Cover'lı bir yerde.
Can abi sana selam söylüyor abi.
Burada da adam var. Burada da adam var. Dur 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 dur.
Can abi size selam.
Lan tamam dur. Lan Bagi! Ya Bagi gidiyor geri. Ya oğlum bir dur bir dur. Ses kasıyorum. Sen konuştukça adamları duyamıyorum. İki orada bir oradaymış. Almıştık oğlum maçı ya. Manyak çocuk. Bedavaya sattık maçı ya. Sağlık olsun, elinize sağlık. Ne diyorlar söyle şimdi. Oğlum oyunun var ya, kritik anındayız konuşuyorsun ya. Söyle. Çıktı gitti lobi herhalde ya. Lan oğlum alacaktık maçı ya. Oradan dönüp var ya. Lan Buggy'nin yanına yatacağım. Buggy gidiyor gidiyor gidiyor. Buggy gidiyor. Ulan düşmanımız Buggy ya. Şu oyunun hakkı net windi ya. Üzüldüm lan. Güzel de oynadım. Temkinli de oynadım. 3640 hasar. 25 kill. Takım arkadaşlarımın müthiş desteğiyle kurtulduk birkaç defa. Güzeldi, eğlenceliydi ama birlikte oynayabilsek çok çok daha iyi olacaktı. Oğlum öldürttün beni ya.
Abi sesin geliyor.
Sesin geliyor abi.
Geliyor, öldürttün beni ya. Oğlum kritik noktadayız, yer almaya çalışıyoruz. Ne yaptın bize ya? Ne dediler? Can abi konuş konuş ses kasamasında UC mi göndereceğim dediler sana.
Abi yapmasan olur, Royal Pass atar mısın abi ya?
Atarım. Hepinize birer tane atayım, tamam mı?
Abi bana da atar mısın?
Abi.
Üçünüze de atacağım rap'i. Tamam ama hayır.
Sağ ol abi.
Abi bana abi,
Acele etmeyin. Bugün olur, yarın olur, yarın olmaz, sonraki gün olur. İlla ki atarım, tamam mı? Tamam,
Tamam,
abi
Ramo seni de
Sağ ol
teşekkürler
kabul
ben sana istek
abi.
abi.
ettim.
attım hala kabul et.
Semih editörüm bak.
Tamam adamsın abi.
Profillerini gösteriyorum. ID'si bu. Murat'ın ID'si Bu sen durdurur bakarsın. Ramon'un da ID'si bu. Abici bu arkadaşlara Royal Pass gönderiyoruz. Abicim elinize kolunuza sağlık ya. Çok teşekkür ederim maç. Hadi Allah'a emanet olun Ramo, Mustafa ve Murat.
Tamam abi.
Seviliyorsunuz. En iyi oynadığım maçlardan bir tanesiydi sizlerle.
Abi kolay gelsin.
Vallahi çok eğlendim.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Seviliyorsunuz. Çok sağ olun. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomuza like atıp kanala abone olursanız beni çok fazla mutlu edersiniz. Gerçekten arkadaşlar. Eğlenceliydi, bir o kadar güzeldi ama win hırsı bürüyor bende. Tek başıma kaldığım zaman birazcık daha böyle adapte oluyorum. Güzeldi, keyifliydi, umarım beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Bay bay canlarım, ciğerlerim, bir tanelerim, her şeylerim. Görüşürüz.